Bu da Almanya'da bir kaza geçiren kardeşimizin et adağı. Al bunu böylece, bunlar kalabalık zaten. Gel hele gel. Geç geç getir götür. Al sana bir de et getirdim sana.
Allah razı olsun abi.
Bunu ye, dua et.
Tamam abi.
Tamam, bu ev iki ev zaten. Hasibe abla da gelsin. Ver onları sen. Bak bu biri ona, biri bacısına.
Tamam.
İki tane. Tamam.
Tamam.
Hadi afiyet olsun.
Sağ ol, ha, geldi.
Geldi mi? Ha Hasibe abla.
Efendim.
Al senin etini getirdim al.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de dua et diye.
Allah işiniz gücünüz rast gitsin.
Almanya'da bir arkadaşımız kaza geçirmiş.
He.
Geçmiş olsun, dua et.
Allah'ın şifa versin Rabbime.
He, amin amin inşallah.
He, Allah'ım şifa versin.
Amin, amin sağ ol.
Allah.
Al. Gel kızım gel. Ha, o parçayı öyle komple ver. Alın bunu.
Beğenmişsiniz.
Afiyetle yiyin.
Afiyet olsun.
Gel sana şuradan bir tane. Şunu da şunu Hunam ablaya versen abla. Ver de gel.
Bekle.
Al bunu da al.
Ver onu da.
Dur dur bir dakika dur. O onun. O onun üç mü oluyor?
He, iki oluyor.
Bunu da al. Hepsini ver gel abla.
Dur bekle.
Tamam mı?
Allah kabul etsin.
Amin.